Evet. Ne hissediyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Çok güzel, çok güzel kokuyor, evet.
Çikolata kokuyor burası. M&M'deyiz arkadaşlar.
Bak tişörtler var Ege. Tişört.
Gezelim.
Evet, Ege daha çok tişörtlerden çok çikolatalar ve şekerlerle ilgileniyor.
Herhalde şekerciye gelmişim.
<laughs>
Bana ne tişört?
Ege yıllar önce Türkiye'ye ilk defa girmişti M&M.
M&M.
Biz bunların maskotlarını yapmıştık. Kocaman içine insanlar giriyordu. Çok güzel. Bak böyle kutu da var.
Anne crispy diyor. Crispy ne?
Ha?
Crispy ne?
Crispy içinde şey var diyor.
Ne?
Şeyle.
Ne? Ama onlar pahalı.
Torbalar var. Evet. 6 pound.
Vay anne bak.
Şunlar da güzel. Bak şunlar da güzel.
Ama bunlar biblo kırılır.
Ha?
Kırılır bunlar.
Önlükler var. Çok güzel. Egeciğim burada da çocuklar için var. Bak şu tarafta.
Are you kidding me?
Bak böyle var.
Bak.
Ha, o da güzel. Kutu içine şeker dolduruyorsun, atıyor aşağıya. Bunu böyle alıyorsun.
Ha, içine şeker doluyor.
Aha. Evet, dur bir dakika, şöyle ayaklarını çekeyim. Bunlardan mı?
Ama şunlardan daha mantıklı. Hangisi mantıklı oğlum?
Aynı galiba. Huu, çok güzel. Şöyle gel istersen şuradan. Ege, Ege böyle istersen git. Bak şuradan şöyle git.
Ha, hepsinden alabiliyoruz değil mi istediğimiz kadar?
Evet, torbayla alabiliyorsun.
Şey de var, torba, kapta şey de var.
Buradan takip edebilirsiniz.
Anne ayrı ayrı, hepsi ayrı ayrı anne para.
Instagram hesabı. Ha?
Ayrı ayrı para hepsi.
Yo, aynı.
Al. Hayır hayır, hepsinden alırsak diyorum.
Ha, öyle bakacaksın, evet. İlk seçeneğimiz bu. Evet. Karışık. Neliymiş o?
Crispy işte o.
Karışık crips, gofret türünde.
Milk chocolate, milk chocolate, milk chocolate.
Bunlar şey çikolata, şey gofretli çikolata. O taraf fındık mındık var.
Ha ben şimdi milk chocolate aldım.
Arkadaşlar bir sürü renk var. İnanılmaz.
Bunlar da hep fındık. Just peanut and milk chocolate.
Şey var. Şu morlardan alsana, merak ettim.
Aynı. Peanut fındıklı.
Öyle mi?
Aha. Aynı hepsi.
Aynı mı? Emin misin?
Bence almayalım, boş ver. Tamam, okey. Hani eve götürmelik de alacağım ben ha.
Onun hepsini yiyemezsin herhalde. Bak eldivenler var. Bereler var.
Önce bunun parasını ödeyip yemek istiyorum. Görmüyor musun anne?
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel sonra en son ödeyeceğiz.
Yemeyin diyor.
Aha. En son ödeyeceğiz. Nereye gidiyor?
Yemeden ödeyin dedi kız. Yer şimdi.
Ha.
Bayağı değişik.
Bayağı değişik, evet.
Değişik bir çanta arıyordum kendime. Çikolata. Aa, bunlar güzel.
Çikolata çantalar.
Please refer to the view screen to see.
Nasıl? Beğendin mi?
Güzel aldım. Ama sadece iki çeşit aroması var.
Evet, renkleri farklı sadece.
Bu kadar tatlı.
Bir tane, iki tane, üç çeşidi var.
Ha, üç çeşit aroma. Üç çeşit. Crispy var. Milk var.
<clears throat> Bir de fındıklı galiba.
Bir de fındık var. Üçünden de aldım.
Evet. Ege. Gidelim mi?
Güzel bir yer. Gelin, çok büyük ama yani bir yerden sonra sıkıyor. Çünkü 3 tane çeşit çikolatası var.
Çikolata var.
Daha fazla olsaydı saatlerce kalabilirdi.
Ah yazık.
Ama yine de güzel bir yer. Uğrayın.
Ama siz yine de Oyuncak Butiğimi takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Takip et.
Bye bye. Arkadaşım merhaba. Buradaki Oyuncak Butiğim kanalını tıklayarak hemen kanalıma abone olabilirsin. Bu taraftaki kutuları tıklayarak sana özel seçilmiş videoları izleyebilirsiniz. İyi seyirler.